Bir zamanlar uzak bir krallıkta güzeller güzeli bir prenses yaşarmış. Onun adı Pamuk Prenses'ti. Ama kraliçe çok kıskançmış. Her gün büyülü aynasına sorarmış. "Ayna, ayna söyle bana. Var mı benden daha güzeli bu dünyada?" Bir gün ayna şöyle cevap vermiş. "Pamuk Prenses sizden daha güzel." Kraliçe öfkeyle titremiş ve onu yok etmeye karar vermiş. Pamuk Prenses avcının yardımıyla ormana kaçmış. Karanlık ağaçların arasında korkuyla koşarken küçük bir kulübeye rastlamış. İçeride yedi küçük yatak, yedi tabak ve yedi bardak varmış. Çok yorgun olduğu için orada uyuyakalmış. Akşam eve gelen yedi cüce onu görünce şaşırmış. Ama Pamuk Prenses onlara hikayesini anlatınca kalmasına izin vermişler. Günler böyle huzurla geçmiş. Ta ki kraliçe yeniden aynasına sorana kadar. Pamuk Prenses'in hala hayatta olduğunu öğrenince yaşlı bir kadın kılığına girmiş. Elinde parlak, kırmızı bir elma ile kulübeye gitmiş. Pamuk Prenses saf kalbiyle elmayı kabul etmiş. Bir ısırık alınca bayılıp yere düşmüş. Cüceler çok üzülmüş, onu camdan bir tabuta koymuşlar. Ormanın derinliklerinde günlerce, aylarca başında beklemişler. Bir gün yakışıklı bir prens oradan geçerken Pamuk Prenses'i görmüş. Ona hayran kalmış. Eğilip nazikçe onu öpmüş. O anda büyü bozulmuş. Pamuk Prenses gözlerini açmış, cüceler sevinçten şarkılar söylemiş, orman ışıkla dolmuş. Prens, Pamuk Prenses'in elini tutmuş ve birlikte saraya gitmişler. Ve böylece iyilik ve sevgi kötülüğü yenmiş. Onlar sonsuza kadar mutlu yaşamışlar.